Videodayım, neyse sevinsinler. Gençler videodayım. Yuh be. Gençler. Bizim takım videodayım. Videodayız lan. Sevinsinler. Oo, çık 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 çık. Oğlum hiçbir yerde hile işlemiyor ki be. 89. J seçecek. 90. Bakalım ne çıkacak. Hı. Yok. 92 J ile arkadaşlar 91. Mavi deniz. Oo! İnşallah hile işler. İşlemiyor. Ha, adam geldi. Bu adamlar alayım. Evet. Yalnız hile işlemiyor. Hemen şuraya çıktık. Adam çıkacak. Yok. Yok artık. Bu adamlar oyunda mı lan? Oyundaymış. Neredesiniz? Aha. Geldi. Hı? Adam nerede lan?
Sonra mermi değiştirelim. Arkadaşlar videoyu durdurayım, kusura bakmayın, bu arada çok durduruyorum videoyu. Arkadaşlar tekrar başladık. Adamı gördüm. Parlament kim lan? Yeah! 8 kalp kaldı. Hadi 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 hadi. 18 tane gitti. Mermi bitti. Mermi bitti ya. Of. Hadi atla bakayım. Atla. Atla. Adam nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Bizden mi o? Bizden misin? Adam orada. Oo. Arkadaşlar Minecraft çekecektim. Ya, hani öteki videoda söylemiştim. Vazgeçtim. Minecraft bundan sonra çekmek istemiyorum. Happy Wheels falan çekeceğim. Bizim de mi lan? Happy Wheels çekerim. Süper At çekerim. Ben aldım son mermiyle. Aldım son mermiyle. Rank atacağız biz. Ben alacaktım be. Ha, adam orada. Ben aldım be. Oo, havada ise. Havada neyse. Ne oldu lan?
Yes be. Rank kaç? 193. 1 3 9 1. Oh, önümde. Adam nerede be? Ben de yapmalıyım abi. 1 3 1. İntikamımı aldı. Adamlar geliyor. Gelsin. Tek tek ama değil mi? Zaten tek kişi. Bu kim ya? Ammam köyüsü alır. Arkadaşlar kusura bakmayın, dakikaya bakmak için oyunu durduruyorum ama. Ooo, adam bize adam ben sıkıldım. 93'e bakalım hadi. Jay çık. Arkadaşlar çok istek gelirse Jay'ı de çekebilirim. 95. Bunu da söylemiş olayım. Deatrum var. Ya ölünce doğmak sıkıcı oluyor. Ölünce bir daha doğmayacaksın aslında. En iyisi o ama. Bu ne? Bu ne? O ben bu oyunları çok seviyorum böyle. De neden zıplayamadık? Bunları var ki kapatmamız lazım ya. Ha? Bayağı güzel yaparım. Da T'de kimse yoksa. Bot var. Bak önünde bak. Arkadaşlar ben videoyu durdurup bu arada kapatacağım.
Bu oda kaçtı bir dakika? 95 değil mi? Tamam. Bunu aklımıza tutalım. Akşam videoyu tutup olayı kapatacağım. O odaya tekrar gireceğim. Arkadaşlar hep beraberiz, tamam. Vallahi kapatmayı denedim ama oyundan çıkmamız gerekiyormuş. Oyundan çıkarsak da video kesilebileceği için korktum. Çıkmadım. Onun için olsun ya. Ama kapatılmış gibi sanki. Olay mi? Kapatılmamış ya. Bak orada şey gözüküyor. Of. 6. Huu! İçeride adam var. Bay Hasan diye biri. Kapanmamış. Ben benim üstüne doğdum. Huh! Geçtim. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Bu camdan işlemiyor galiba. Ya of, kandıracaktım be. Buraya geçerler dostum. Sen kime şekil? Allah! Korktum. Oh. Geçeriz bunu. Adam görmeden geçeriz. İyi ki de geçmemişim. Burası sürekli dönüyor mu ki ya? Yok. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Anıl Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşçakalın.